Really?
Turkey. Lie.
Full time trafik, dön şehre yüksek grafik. Geç skiple geç, çok kritik. Yaz dörtlük dırırıt dırırıt. Easy full time trafik, dön şehre yüksek grafik. Geç skiple geç, çok kritik. Yaz dörtlük dırırıt.
Komutanım, vururum bak, git.
V C D gibi mermilerim bile izliydi. Tüm pisliklerim bana gizliydi. Bazen konuşmak çok riskliydi. Kahvelerde business alışkanlık. Biz terane koyduk misliyle. Racon ne bilseydin, babalar gibi yolunda gitseydin. The A Z full time trafik wagwan. Fanbase'ime wagwan. The A Z meteor yolla bu hafta. Hayranlarım da yolunda valla. Yüksel aynı designer panda. Daisy ölümsüzdü Van Damme gibi. Sorduk soruları çat pat. Heceden tek farkım var. Dedim ki yanlış olursa patlat. Show business yok.
Vurun oğlum.
Gerçek iş bad bitch, çok drama queen. Göster hedefi a**ına koyayım. Tik tak araba full otomatik. Arnavut damarı bu anatomi. Babalar sakindi, yapmadım panik. Akıyor şelale sanki gin tonic. Lise terkim ama iyi matematik. Burnu mükemmel, yok bir estetik. Easy full time trafik. Dön şehre yüksek grafik. Geç skiple geç, çok kritik. Yaz dörtlük dırırıt. Götlükler fazla klasikte, gözlükler asla klasik değil. Zor değildi alttan biraz itmek, hep yukarıda kalmak için. Boom boom. Full time trafik, dön şehre yüksek grafik. Geç skiple geç, çok kritik. Yaz dörtlük dırırıt. Götlükler fazla klasikte, gözlükler asla klasik değil. Zor değildi alttan biraz itmek, hep yukarıda kalmak için. Hep Bursa kuytulardaydım, şimdi rahatım uykularda. Hep rahatım uykularda e, çünkü farklı duygularla boğuldum en derin sularda. Sizi görmedim sokakta, bulvarda bile. Onlar küçük kızları kovalarken baba oldu harbi marka. Turkish bad bitch, çok drama queen. Göster hedefi amına koyayım. Tik tak araba full otomatik. Arnavut damarı bu anatomi. Babalar sakindi, yapmadım panik. Akıyor şelale sanki gin tonic. Lise terkim ama iyi matematik. Burnu mükemmel, yok bir estetik. Easy full time trafik, dön şehre yüksek grafik. Geç skiple geç, çok kritik. Yaz dörtlük dırırıt. Götlükler fazla klasikte, gözlükler asla klasik değil. Zor değildi alttan biraz itmek, hep yukarıda kalmak için. Boom boom.
Eman eman koçeri. Zola bine mezrabım vızı benda xwenadım. Zola bine mezrabım vızı delala xwenadım. Ey bile bende bile bende vızı bile benda xwenadım. Ey.
Diyeceksiniz lan. Memleket bize baba deyip geçin.